Herkese selamlar. Bugün sizlerle e, detaylı bir yenidoğan alışveriş listesi paylaşmak istiyorum. Ben hamileliğimde gerçekten buna çok e, zaman ayırmıştım. Bir sürü işte videolar izleyip, bloglar okuyup kendimce bir liste oluşturmuştum. O listeye sadık kalmaya çalıştım. Daha düzenli olması adına bir şey unutmayalım diye. E, hakikaten çok faydasını gördüm. E, şimdi bebeğim de dört buçuk aylık oldu. E, bazı tecrübelerim var. Bunlar gereksizmiş, bunlar çok iyi olmuş bunu aldığım e, diye düşündüklerim. E, bunları da sizlerle aktarmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk olarak banyo ürünlerinden bahsedeceğim. Tabii ki ilk aklımıza gelen de bebek küveti. E, bunu bazıları e, böyle kovalı maşrapalı set halinde satılıyor ya da sadece tek e, küvet alabilirsiniz. E, şöyle oluyor, ilk kırk gün bebeğiniz mikroplara karşı savunmasız olduğu için e, tabii ki işte kaynatılmış, ılıtılmış suyla yıkamamız gerekiyor. E, o zaman kova maşrapa kullanılıyor ama onun, ondan sonrasında e, direkt banyoda musluk suyuyla yıkayabiliyorsunuz duşta. Yani kova ve maşrapa çok da elzem değil. Sürekli kullanılmıyor. Fakat bence çok önemli olan nokta file almanız. Küvetinize uygun mutlaka bir file edinin bence. Çünkü tek başınıza yıkarken özellikle çok büyük kolaylık sağlıyor. Bebek de e, boynunu bir müddet kendi hakimiyetinde olmadığı için, dik tutamadığı için e, filenin üzerinde yatmak onun için de daha kolay oluyor. Kendini daha güvende hissediyor. Banyonun tadını çıkarabiliyor. Dediğim gibi hem de size kolaylık. Bir de bence daha hijyenik. Çünkü tamam çok kirlenmiyor bebekler, zaten temiz ama yine de vücudundan akan suyun içinde durmasındansa e, o su altında kalıp o sürekli temiz suyla e, temas etmesi bence çok daha güzel, daha mantıklı. E, ikinci olarak da tabii e, banyodan çıktıktan sonra bebeğimizi saracağımız kundak havlu. E, böyle başını buraya getiriyorsunuz kafasını kurulamak için. E, Bu boylarda oluyor genelde, kare şeklinde oluyor. E, bir kun-, kundak havlu da almanız gerekecek. E, banyo esnasında kullanmanız için e, bir yenidoğan ya da işte bebek e, cildine uyumlu bir şampuan. Biz Mustela tercih ettik. E, fakat bizde biraz egzamaya sebep oldu. Cildi hassas ve kuru olduğu için maalesef bu konuda bana çekmiş. Ama şey, içerik olarak çok doğal, e, zararlı bir kimyasal olmayan güzel bir e, şampuan. Fakat bu da yeni doğandan itibaren kullanılabiliyor. Ama dediğim gibi bizde e, biraz egzamamızı tetikledi. E, o yüzden biraz şampuan olayı deneme yanılmayla e, bulunacak bir şey doğru olan. E, ama şampuan haricindeki diğer ürünlerinden çok memnunuz Mustela'nın. Bu bebek şampuanları hem vücut hem de saç için kullanılabiliyor. O yüzden tek bir şey almanız yeterli oluyor. Lif olarak biz deniz süngeri kullanıyoruz. Hem daha doğal bir malzeme hem de suyla temas ettiği zaman hakikaten gerçekten yumuşacık oluyor. Tam bebek cildine uygun olarak.
Bunu işte banyonuz bittikten sonra güzelce yıkayıp iyice sıkıp kurumaya bırakmanız gerekiyor. Zamanla tabii ki parçalanabiliyor. Hijyen açısından da zaten belli aralıklarda bir değiştirmek gerekiyor bence. Bizim dört buçuk ay oldu. Hiçbir parçalanma olmadı. Sapasağlam duruyor. Biz ebebeğin kendi markası olan Baby Me marka tercih etmiştik. Ee, vücut losyonu ve vücut masaj yağı için bebek yağı olarak da yine Mustela kullanıyoruz. Dediğim gibi içeriğine çok güveniyorum çünkü bu markanın. Bunlarda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok da güzel geldi bebeğimize. Severek kullanıyoruz. Kokuları rahatsız etmiyor. Zaten zararlı bir parfüm de yok. Güzel yağlardan oluşuyorlar. Evet, bebek bakımından devam edelim. Aslında lazım olan parçalar ilk başlar için bir saç fırçası, ateş ölçer tabii ki, tırnak makası, belki bir de törpü olabilir ama biz böyle işte fırça, tarak, ateş ölçer, tırnak makası ve e, burun aspiratörü. İlk yenidoğan için eğer kolayınıza tırnak makası gelmezse bu şekilde makas da var içinde. İşte silikon ilk dişleri için bir fırça ve törpüsü olan böyle Baby Jam marka bir set halinde almıştık. Hem derli toplu duruyor, yeri her zaman belli. Bir de hakikaten fırçası çok güzel, tırnak makası güzel kesiyor. Hani bütün parçalarından da çok memnunum. İlk başlarda burun aspiratörünü de kullandık ama o biraz yetersiz kalıyor. O yüzden bence kendinizin çektiği bir Otri Bebe ya da o tarz bir ürün mutlaka alın. Çünkü burun tıkanıklığı da bebeklerde, özellikle yenidoğan dönemde çok önemli. Ee, şöyleymiş. İlk dört ay e, maalesef nefes alamadıklarında burunlarından e, ağızdan nefes alarak e, kendilerini kurtarma içgüdüleri e, olmuyormuş. O yüzden de burnunu sürekli açık tutmanız gerekiyor. Ve burun tıkanıklığı maalesef çok oluyor. Özellikle kış bebekleri, e, yani işte evde kalorifer yanıyor, hava çok kuruyor. O yüzden e, biz Özgün'ün burnunu sık sık Otri Bebe'yle açıyoruz. E, bence mutlaka edinin. Yani sümkürmeyi öğrenene kadar sonuçta bunu sizin ilgilenmeniz gerekiyor. Bulunmasında fayda var. Evet, e, pişik kremi olarak da yine Mustela tercih ettik. Bunlar daha doğrusu pişik önleyici kremler. Çok memnunum. Gerçekten çok memnunum. Hiç bu zamana kadar bir pişik problemimiz olmadı. Pişik önleyici krem kullanmak çok önemli. Hani hangi markayı tercih ederseniz edin, tabii ki o sizin seçiminize bağlı. E, Çünkü pişik olduktan sonra maalesef doktorunuzun önem-, önerdiği antibiyotikli krem kullanmanız gerekiyor. Ama pişik önleyici bir krem kullanırsanız bebeğinizin hiç canı yanmadan atlatırsınız bu bez sürecini. Bir de burada yani önemli olan bir noktada bunlar bebekler için uygun, bebek cildine uygun ürünler. Lütfen hani kendi bakım kremleriniz, Bepantol tarzı kremleri pişik kremi yerine kullanmayın. Mutlaka bebekler için olan bir ürün elde edinin.
Evet. Bu da bebek temizleme pamuğu, bebek bakım pamuğu diye geçiyor. Ee, özellikle yenidoğan dönemde çok kullanıyorsunuz bunu. Yine kaynatılmış, ılıtılmış suyla bebeğinizin altını temizlerken, e, pamukla kullanıyorsunuz. Cildi çok hassas olduğu için, tahriş olmaması için. E, ben burnu aktığında ya da burnunu temizlediğimde de yine, e, pamuk olarak, pamukları hala kullanıyorum. Çünkü yumuşak. E, niye cildi tahriş olsun ki? Bebek bezi tabii ki almamız gerekiyor. O yani yeni hastane çantanıza bile koyuyorsunuz sonuçta. Doğduğundan itibaren kullanacağınız bir şey. Ama bence bebek bezini, e, biraz sizin hamileliğinizin ilerleyen haftalarında alın. Çünkü kilosu aşağı yukarı biraz belli olsun. Bazı markaların ikisi diğer markanın birine tekabül edebiliyor. Boyut farkı olabiliyor. Hem de markaları da biraz araştırırsınız, fikir sahibi olursunuz. Biz onda da yine Sleepy Natural kullanıyoruz. Çok memnunuz. Bu zamana kadar bir pişik problemi olmadı. Yani bir katkı maddesi yok içerisinde. Bebeğe zararlı olabilecek. O yüzden de, e, onu tercih etmiştik. Bir sorun yaşamadık bu zamana kadar da. Bebek beziyle ilgili bir de şunu belirtmek istiyorum. Küçük numara bez çok fazla almayın çünkü çok hızlı büyüyorlar. Ama işte güzel bir fırsat var. Stoklamak istiyorsunuz. O zaman üç numara, dört numara illa kullanacağınız daha büyük numaralar tercih edebilirsiniz bence. Boşa gitmesinden iyidir. Evet, alt temizliğiyle, alt değiştirmeyle devam edelim. Islak mendil olarak da yine, e, Sleepy Natural'in ultra hassas yenidoğan ıslak mendilini kullanıyorum. Bir katkı maddesi, parfüm, alkol hiçbir şey yok içerisinde. Saf su, bambu, pamuk diyor. Hakikaten sizin evde hazırladığınız işte suyla hazırladığınız bir ıslak mendil kadar, e, sağlıklı, güvenilir bir ürün. Ve bebeğimin cildini hiç tahriş etmedi. Ben severek kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadık biz. Evet, gerçekten çok faydalı bir ürün göstereceğim size. Kullanat bebek alt değiştirme petleri. Böyle kare olanı da var, dikdörtgen olanı da var. altmış altmış, doksan altmış. Ben yine Baby Me markası tercih ettim ebeveyn. E, güzel, yumuşak, e, inceliği de yeterli. Yer kaplamıyor. E, bebek bakım çantanızda bulunduruyorsunuz mutlaka. Evde kullanıyorsunuz. E, hem ortamı pisletmemiş oluyorsunuz olabilecek kazalarda, hem de bebeğinize, e, istediğiniz zaman hijyenik bir ortam sağlıyorsunuz. Bence mutlaka bundan da alın. Hem evde dediğim gibi hem de dışarıda kullandığınız bir ürün çünkü. Evet, gelelim tekstil ürünlerine. Ee, bundaki ilk anlatacağım şey tabii ki bir hastane çıkış seti almanız gerekiyor. Bunun içinde çünkü işte, e, bir altlı üstlü takım olarak, bir tulum olarak kıyafet oluyor. İç zıbını oluyor, atlet olarak giydiriyorsunuz. Sonra, e, ağız silme mendili, işte omuz mendili, Bir önlük, işte şapkası, eldiveni, bir penye battaniyesi. Ee, evet, en basit olarak bunlar oluyor. Daha kapsamlı setlerde hani havlusu falan da olabiliyor. Ama bu yeterli oluyor en basit haliyle. Dediğim gibi mutlaka bir hastane çıkış seti almanız gerekiyor. Hastane çıkış setindeki iki tane parça kıyafet tabii ki de yetmiyor. Yine sizin ekstra kıyafet almanız lazım. Ee, zaten çok zevkli. Kendinizi zor durduruyorsunuz. Ama yine de çok abartmamak lazım. Dediğim gibi çok hızlı büyüyorlar. Ee, ve onu giyemediği zaman çok üzülüyorsunuz. O yüzden, e, her ayın emin olun çok güzel kıyafetleri var. Çok abartmadan, e, ihtiyaca yönelik alışveriş yapmak her zaman daha iyi. Bu altlı üstlü takımlar, e, güzel oluyor. Genelde yenidoğan ve sıfır üç ay için, e, altları patikli ayaklı oluyor. Üst olarak da e, benim diğer aldığım kıyafetlerde de yine böyle tek düğmeyle kapanan ceket gibi giyilen kimono tarzı tercih ettim. Çünkü giydirmesi çok daha kolay. Yenidoğan bebek daha yeni alışıyorsunuz. O daha ufacık, böyle kafasının üstünden giydirilen bluz tipli olanları, e, üç aydan sonra tercih edin bence. Zaten, e, genelde de üretilen de bu şekilde oluyor. Daha fazla düğme olur, fermuar olur, tamam. Onlar da kullanışlı ama, e, ben genellikle böyle tercih ettim. Çok daha kullanışlı ve çok daha pratik oluyor giydirmek için. Üşümüyor da tabii. Zaman da önemli çünkü. Ee, biz eldiven ekstra ben hiç almadım. Çünkü hemen hemen her takımda bir eldiven çıkıyor ona set olarak. Ee, bir de çok fazla tavsiye etmiyorlar uzmanlar zaten uzun süreli kullanım, kullanımını. Taktığım eldivenleri de Özgü hiç elinde tutmadı. Yani iki dakika bile durmadı. O yüzden birkaç parça böyle kendinden eldivenli, e, üstler almıştım. Yüzünü çizmesin diye, e, tırnakları da çok ince olduğu için jilet gibi hakikaten çok keskin oluyor. Yüzünü çizmesin diye bu tarz, e, kıyafetler giydirdiğim oldu. Onun haricinde zaten eller hep serbestti, alışıyorlar. Tulumlar da çok pratik. E, tulumları da genelde gece yatarken giydiriyorum. İşte bir giydiği pantolon, pijama artık ne derseniz onun bir lastik sıkması olmuyor. Bence daha serbest oluyor. Yani tam bir bebek kıyafeti tulum. Hem de çok sevimli duruyor. Ee, şöyle yenidoğan boyutundaki kıyafet iki üç parça aldım sadece ki Özgü çok iri bir bebek değildi. Ee, onun haricinde sıfır üç ay için de bir yedi sekiz parça aldım sanırım. Gayet yeterli oldu. Ee, zaten üç ay bitmeden daha küçük gelmeye başlıyor. üç altı aylara geçebiliyorsunuz. O yüzden çok da abartmayın derim. Ee, atlet.
Üstten giydirmeli böyle bütün e, zıbın atletlerden aldık ama ben daha çok e, ilk üç ayda şöyle yine ceket gibi giyilen böyle düğmeli atletleri çok daha sevdim. Çünkü giydirmesi yine çok kolay. Ee, yenidoğan kıyafetlerini genelde Kitty Kate marka tercih ettik. Çünkü organik pamuk olduğu söyleniyor. E, ama şimdi sadece yüzde yüz pamuk olmasına dikkat ediyoruz. Bu zaten önemli, kendi kıyafetlerimize bile dikkat etmemiz gereken bir nokta. Yine böyle body'lerinde de e, ilk zamanlar hep önden düğmeli tercih ettim. Şimdi tabii normal giyiyoruz, alıştık ama e, ilk zamanlar için bu çok daha kullanışlı oluyor. Bu da yine Kitty Kate. Yani bebek doğduktan sonra bir sürü kişi size yelekler, hırkalar örecek eminim ki. Hepsi de çok güzel, çok kullanışlı oluyor. Zaten hani salyası akıyor, kusuyor falan derken sürekli yıkanıyor. Hani onlar da çokmuş azmış çok önemli değil. E, tabii ki çok seviyoruz el emeği sonuçta ama e, ben bu penye yelekleri çok seviyorum. Bence çok daha kullanışlı. E, bu ebebekten almıştım. Kitty Kate'in de var yine bizde pembe renk. Çünkü e, sonuçta evler sıcak. E, kalın kalın giydirmek yerine ben böyle ince ince kat kat giydirmeyi daha çok tercih ediyorum. Uykudan uyandığı zaman ince bir yelek giydiriyorum sadece mesela üstüne ekstradan. Gayet yeterli oluyor. Hava koşullarına göre siz onu bir, bir, bir kat çıkarırsınız, bir kat giydirirsiniz. Bence ince şeyler daha rahat kullanılıyor. Böyle hazır bir kundak almıştık, önden fermuarlı. Ama maalesef ki Özgü çok hareketli bir çocuk ve elinin kolunun böyle belli bir yerde bağlanmasına, sabit kalmasını hiçbir şekilde istemiyor. Müslin örtüyle de denedik kundak yapmayı. Bunu da denedik ama çıldırdı. O yüzden maalesef bunu hiç kullanamadım. Yine kıyafetlerden çorap mutlaka alın, unutmayın. Ee, eldiven, şapka dediğim gibi ben ekstra almadım. Çünkü çoğu takımda zaten bunlar mevcut, yeterli oluyor. Ee, ileri aylarda o şapkalar küçük geldiği için yine sadece ekstra şapka alınabilir. Yine mevsimine göre. Ee, penye battaniye de yine ekstra ben almadım. Hastane çıkışındaki gayet yeterli geldi. Ee, çünkü kış bebeği bir de. Biraz daha kalın battaniyeler kullandık sanırım. Onları da göstereyim. Hazır battaniye bir büyük beşiği için aldım. Bir de yine küçük beşiği için daha ufak bir hazır battaniye almıştım. Fakat eğer e, battaniye, yelek, hırka ören işte anneniz olur, anneanneniz olur, e, hala teyze olur varsa söyleyin, rica edin. E, kadife iple örsünler. Çok yumuşacık, çok güzel. Ne üşütüyor ne terletiyor. Biz çok sevdik. Bizde üç dört tane var sanırım bu battaniyelerden. Sağ olsunlar yakınlarımız ördüler. Ee, ve en çok bunları kullanıyoruz. Hepsini de kullanıyoruz inanın ki. Battaniyenin çoğu azı olmaz. Ee, dediğim gibi kadife ip unutmayın.
Ve sling tabii ki. Ee, dışarı çıkmıyoruz, evdeyiz yenidoğan döneminde demeyin. Bu hem dışarıda hem evde çok kullandığınız bir şey. Evde de yine, e, size hareket kabiliyeti bir zaman tanıyor. Sürekli bebeğiniz üzerinizde en azından, e, dolaşabiliyorsunuz. Ve kolik sancıları çektiği ilk iki ayla, e, özellikle. Bebek uyumadığı zamanlar ben Özgü'yü gece artık son çare olarak slinge bağlardım. Onu takardım üstüme, giyerdim. Sonra işte evde birkaç tur attıktan sonra o anne karnındaki pozisyon olduğu için, size de çok yakın temasta bulunduğu için zaten uykuya daha kolay geçiyorlar. O yüzden bence mutlaka bir sling edinin. Nasıl bağlanıldığını gösterdiğim bir videom da var. Yukarıdan ulaşabilirsiniz. Özgü kış bebeği olduğu için, daha doğrusu sonbaharda Ekim ayında doğdu. Önü de kış olduğu için doktora giderken ya da işte anneye babaya giderken, e, kullanmalık mutlaka kalın bir şey gerekiyor. E, küçük bebekler için de bir yaşına kadar yanlış hatırlamıyorsam, e, mont yok maalesef. O yüzden bir astronot tulum almak gerekiyor eğer kış bebeği ise. Zaten kışa denk gelmiyorsa ileriki aylarda direkt mont kullanır. E, biz H and M'den aldık bunu. Çok tatlı, yumuş, içi de böyle göstereyim, penye gibi, e, pamuklu bir kumaşı var. Yani bu tüy tüy değil içerisi. Koruması da yetiyor soğuktan. Biz çok memnunuz. Kulakları, kuyruğu bile var. <laughs> Tavsiye ederiz yani eğer böyle bir şey alacaksanız. Evet, emzirme ile ilgili birkaç bir şey paylaşmak istiyorum. Ee, ben bir emzirme önlüğü ekstradan almadım. Dediğim gibi müslin örtüler bunun için yeterli oluyor. Ee, fazladan öyle bir şey almanıza gerek yok. Ee, ve emzirme yastığı. İlk başlarda biz bunu kullanamadık. Kızım bir türlü rahat etmedi bunda. Sonra tekrar bir şans vereyim dedim birkaç ay sonra. E, hakikaten çok kullanışlı ve daha rahat olduğunu fark ettim. Çünkü hani diyordum ki önceden diğer yastıklarda işini görüyormuş aslında gereksiz diyordum. Ama hiç gereksiz değilmiş çünkü bunda böyle bel desteği de oluyor. Bebek hakikaten çok rahat yatıyor. Bir de aslında çok amaçlı bir ürün. Ee, oturmadan önce, oturmaya yakın zamanlarında yere oturur pozisyonda böyle yatarak boynu buraya gelecek şekilde bunda durabiliyor ya da altıncı ayda destekli oturması için de yine bunu kullanabiliyorsunuz. O yüzden bence bir emzirme yastığı alın, deneyin derim. Çünkü hem dik oturmanızı sağlıyor hem yani tabii ki kolunuz yorulmaz. Annesiniz siz, taşırsınız ama ne gerek var yani daha rahatı varken. Emzirme koltuğu da ben hamileyken bir emzirme koltuğu almıştım. Sallanan bir koltuktu. Ee, geldi odaya koyduk böyle ama odanın dekorasyonuna çok uygun değildi. O yüzden onu iade ettim. Sonra da yenisini almadım. Ee, doğumdan birkaç gün sonra balkonumdaki duran berjeri buraya getirdim. Küçük bir berjer, çok yer kaplamıyor. Onu emzirme koltuğu gibi bir kullanayım dedim. Kaç defa kullandım peki? En fazla üçtür. Bunlardan biri de fotoğraf çekimindeydi. Yani daha çok genelde yatak odasında, yatakta ikimiz böyle sarılıp yatarak e, emzirmeyi, beslenmeyi tercih ediyoruz.
Çok fazla kullanmadım açıkçası. Bence çok da gerekli bir şey değil. Zaten uzun ömürlü kullanılan bir şey değil. Bir yerden sonra masalara, diğer oyuncaklara odada yer açmak isteyeceğiz. O yüzden bence e, emzirme koltuğu olmasa da olur. Evet, kullanat e, alt değiştirme pedleri çok kullanışlı. Fakat ben bir de şöyle bir şey almıştım. E, bu biraz daha içinde ince bir sünger var. Temizlenmesi de kolay. Makineye atıp yıkıyorsunuz. Burada böyle cepleri var. Yine alt değiştirme pedi. Bunun da ekstra alma sebebim aslında birazcık daha e, kalın ve yumuşak olduğu için e, her ortamda kullanabileceğimiz bir şey diye düşündüm. Bebek çantamdan da eksik etmiyorum bunu. Yani sık sık da kullanıyorum aslında. Tavsiye ederim o yüzden. Bence böyle bir şey de bulundurmakta fayda var. Ee, bebek bakım çantası demişken tabii ki bir bebek çantası sizin de edinmeniz gerekiyor. Ee, hastaneye giderken, doktor muayenesine giderken bile sonuçta yanınızda oluyor. Ee, her şeyinizi alması gerekiyor. Fonksiyonelliği çok önemli. Ben e, taşıması kolay olduğu için hem ben hem eşim rahat kullanalım diye sırt çantası şeklinde aldım. Aslında diğer sırt çantalarından ayıran özelliği çok gözlü olup farklı e, gözlerinin amaçlarının olması. Bir de tabii ki işte mamayı, anne sütünü, e, yiyeceği besini bir süre belli sıcaklıkta koruması için termos gözleri var bunun. Kraft marka aldık. Çok da memnunuz. Çok da sağlam. Siz de mutlaka bir bebek bakım çantası edinin. Ee, oda gereçlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Odasında Özgün'ün bir de Ikea'dan bir konsol almıştık. Beyaz, düz, klasik bildiğiniz. Ee, onun üzerine de bu Bumbo marka alt değiştirme pedi aldık. Bu böyle sert sünger gibi, silikon gibi, malzemesini bilmiyorum ama temizliği çok kolay. İster yıkayabilirsiniz, ister silebilirsiniz. Ee, sert ama böyle bir kafa oyuntusu da var. Çok ilginç bir şekilde Özgü'yü ne zaman bunun üstüne koysak ağlarken susuyor. Özgü çok sevdi bunu. Ve sürekli aynı yerde altını değiştirdiğimiz için de bebekler böyle bir direnir, kavga eder. Ama biz hiç öyle bir problem yaşamıyoruz. Özgü biliyor ki buraya geldiği zaman altı değişecek. O açıdan da böyle bir sabit yerin olması iyi oldu. Bunu Ikea'da satılan böyle yatak gibi sünger olanlar da tercih edebilirsiniz. Siz kendiniz bir alan yaratabilirsiniz. Ya da dediğim gibi biz memnunuz, böyle bir şey de alabilirsiniz. Ama bence bebeğin kendi odasına alışması için ve o anda ne yapacağınızı bilmesi için her zaman aynı yerde olması, aynı ortamda olması bence önemli bir şey. Başka oda gereçlerinden biz Korbel marka Ebebek'ten bez için çöp kutusu almıştık. O da çok kullanışlı. Sürekli her alt değiştirdiğinde gidip çöpe çöp atmaktansa İki günde bir odasındaki çöpü değiştiriyorum. Benim için çok pratik oldu ve koku asla sızdırmıyor gerçekten. O konuda gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bir de buhar makinesi. Otri bebeği anlatırken bahsetmiştim burun tıkanıklığının öneminden. Burun tıkanmaması için alabileceğimiz en büyük önlemlerden biri de bebeğimizin bulunduğu ortamın nem oranını yüksek tutmamız. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde elli yüzde altmış gibi bir oran gerekiyor. Onun için de soğuk buhar makinesi özellikle uyuduğu, e, odada mutlaka kullanıyoruz biz. Bize de çok faydası oldu aslında. Siz de deneyin derim. Oda gereçlerinden bahsedeceğim diğer bir ürün de bebek telsizi. E, bebeğiniz uyurken sürekli başında duramazsınız tabii ki. Bir yandan da işleriniz var, bazı sorumluluklarınız var, hayat devam ediyor. O yüzden de, e, ama aklınız da sürekli onda kalıyor. Mutlaka bir bebek telsizi edinin. Bunu hakikaten ilk günden itibaren kullanıyorsunuz. Bebeğinizin aldığı derin bir nefesi bile hakikaten çok rahatlıkla uygun mesafede tutarsanız duyabiliyorsunuz. E, aklınız hiç onda kalmıyor. Tabii ki ara ara kontrol ediyorsunuz, o elinizde değil ama bebek telsizi o konuda çok faydalı bir ürün. Mutlaka edinin. Evet, e, uyku ürünlerinden bahsedeceğim. E, bence bu konuda aldığımız en iyi ürünlerden bir tanesi reflü yatağı. Bebekte bir eğimli başı yukarıda olduğu için, e, kusma riskine karşı önlem almış oluyorsunuz. Aynı zamanda tabii ki mide suyu sonuçta yakar, rahatsız eder bebeği. E, onun yukarı çıkmasını engelliyor. Zaten hani karnını doyurur doyurmaz ilk yirmi dakika, yarım saat bebeğimizi hemen yatırmıyoruz ama yine de reflülü bebeklerde özellikle, e, rahatsız pozisyon olabiliyor, direkt yatar bir pozisyon. E, Özgür'de de böyle bir problem vardı. O yüzden bu bizim çok işimize yaradı. Anne yanı, e, beşiği almadım ben. Onun yerine, e, Chicco'nun dördü bir arada hak beşiğini almıştım. Bu işte hem beşik olarak kullanılıyor, ana kucağı oluyor. E, ileride böyle oturabileceği, e, pozisyona geliyor. Alçalabiliyor, yükselebiliyor. En güzel özelliği de tekerlekli oluşu aslında. Yani mutfaktaysam mutfağa götürüyorum. E, duşa gireceğim zaman evde tek başımaysam yine göreceğim bir şekilde, e, alışkın olduğu bir yatak ortamıyla yanımda durabiliyor. E, böyle ışık veriyor, şarkı, bir böyle sakin şarkısı, bir hareketli şarkısı var ve oyuncakları gerçekten çocuğun çok ilgisini çekiyor. Ee, biz memnunuz. Ee, sadece beşik olarak kullanımı dört ay kadar. Ee, ondan sonrası için beşik olarak küçük geliyor ama ana kucağı ve oturak olarak kullanmaya devam ediyorsunuz. Bir de odasında böyle büyük bir beşiği var. Henüz bunda uyumadı daha.
Böyle bir beşik alacaksanız da bunun kenarlarına çıtalar olduğu için herhangi bir riske, tehlikeye karşı mutlaka yan korumalar almanızı öneririm. Uykuda da son belirteceğim şey, biz herhangi bir işte beyaz gürültü oyuncağı almamıştık. Önce bir telefondan açalım, dinletelim, acaba işe yarıyor mu dedik. Birkaç kez denedik ama Özgü çok oralı olmadı. Bazı bebeklerde hakikaten işe yarıyormuş. Önce öyle deneyebilirsiniz. Bence hemen almayın. İyi ki de almamışız çünkü bizim bebeğimizde çok bir işe yaramadı o. Son olarak iki parça şeyden daha bahsedeceğim. E, bu defter ben hamile olduğumu öğrendiğimde e, Hakan'la birlikte Özgü için aldığımız ilk eşya oldu. E, Özgü doğmadan önce içine yazı yazmaya başladık. E, doğduktan sonra da fırsat <laughs> buldukça e, yazmaya devam ediyoruz. Günlük gibi önemli olayları yazıyoruz. E, ileride bence onun için güzel bir hatıra olur diye düşünüyorum. E, siz de böyle güzel bir e, ona hediye olsun diye ileride bir hatıra, anı bir şey yapabilirsiniz bence. Böyle anlamlı şeyleri de atlamamak lazım. Çünkü çok güzel bir şey. Anne olmak çok güzel bir şey. Ee, çocuk büyütmek çok güzel bir şey. Bunlarla ilgili böyle özel anlarda bence ölümsüzleştirmek lazım. Evet, bir diğer de böyle e, anlamlı olarak bizim için, Hakan'la bizim için e, aldığımız şey Baby Memory Prints diye geçiyor. Ebebek'ten almıştık. Elini ya da ayağını alçıyla e, izini çıkarıp işte odasına dekoratif bir ürün olarak, çerçeve olarak kullanıyorsunuz. E, biz ayaklarını çıkarmayı tercih ettik. Bu da yine bence çok sevimli bir hatıra, çok güzel. Böyle bir şey de alabilirsiniz. Evet, benim aklıma gelen anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.